Selamlar. Gene akşam serinliğinde artık bir motor sürelim ya diyerek çıktığımız bir motosiklet seyahati. <laughs> Gene biraz yeşilliğe kaçacağız, biraz esintiye, biraz serinliğe. Böyle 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 biraz kendimizi bulacağız, rahatlayacağız umarım ki. Altın elbiseli adamın da ölüm yıl dönümü. Bu aslında şu an bu videoyu çekme sebeplerimizden biri de bu. Herkesin, bütün motovloggerların birbirimizin gündelik hayatlarına ya da motosikletle alakalı bilgilerine, motosiklet tecrübesine ya da yani ne bileyim bir şekilde motosiklet üzerinde bir paylaşımını bence onun sayesinde yapıyoruz. Dolayısıyla buradan gerçekten tekrar kendisini de hani bu video özelinde de anmak istedim video açılışında direkt olarak. Sizler nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Bu aralar maalesef tabii biraz gündem kötü. Neden kötü? Orman yangınlarından dolayı kötü. Maalesef ki negatif etkileyen ülkemizi, herkesi negatif etkileyen bir süreç. Yani başımıza bir şey gelmesine gerek yok ya da oralarda bulunmamıza gerek yok. Bu ülke hepimizin, bizim. Dolayısıyla orada ne yaşanıyorsa aslında biz de hissediyoruz ve biz de yaşıyoruz. Bu da kötü etkiliyor ya. Yani kötü ya. Umarım bir daha böyle bir şeylerle karşılaşmayız ama her yazda aynı şeyi yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Üzücü. Üzücü. Bu nedir ya bu? Hacı abi sen ne yaptın ya buradan? Biraz yolu yıkamış. <laughs> İşte Multistrada alt devir gücünü <laughs> az önce görmüş olduk titreyerek. Biraz negatif, biraz da tabii ki özlemle açmış olduk videoyu. Sizler de umarım iyisinizdir. Bir şekilde de olsa şu an için hayat devam ediyor. Ve biz de gündelik işler silsilesinde, hayat telaşesi içerisinde azıcık da olsa ben şu an kendime motosikletle bir vakit ayırabilme şansım oldu. Bunu da sizlerle beraber bir video halinde paylaşacağım. Bu tarz bir yolda Ducati ile maalesef biri almak durumundasınız alt devirden kaynaklı olarak. Ama şu ivmelenmesi ve o ivmelendiğindeki hızı gerçekten inanılmaz hoşuma gidiyor. İnanılmaz hoşuma gidiyor.
Çok güzel bir manzara. Burayı gerçekten seviyorum. Hatta Instagram'a attığım şeyde de, Reels'te de burası çok böyle DM'den falan soran arkadaşlar oldu. Ya Bursa'da bir köye giderkenki bir yol. Ben biraz rakım yükseldiği için buralarda serinlik artıyor. Manzara da güzel. Bir göl manzarası. Deniz de değil bu arada o. Bir göl manzarası şeklinde. Keyifli bir rota. Yeşil bir rota her şeyden öte. Geçen buraya geldim. Hatta gene Instagram'da Reels olarak attım. Eşek çıktı <laughs> karşıma. Ondan sonra biraz onu geçtim. Tilki çıktı karşıma. Motosiklet almadan önce tamamen böyle YouTube'da bu Power Ride'lara bakıyordum işte. Ya buraya her geldiğimde aklıma o geliyor ama çok fazla yurt dışında böyle Scrambler tarzı motosikletlerle özellikle gene ya farklı farklı motosikletlerde tabii ki böyle sadece o motosiklet şeyine, türüne özel bir durum değil ama farklı farklı motosikletlerle böyle doğada power ride şeklinde sürüşler yapıyorlardı. En büyük hayalimdi. <laughs> Bir kere bir Multistrada görmüştüm. Gene V2S siyah. Onu gördüğümde ya ne güzel kullanıyor, ne kadar da güzel böyle hani o virajları alıyor Multistrada ile falan gibi söylemiştim. Tabii ben hani o kadar iyi değilim viraj alma konusunda. Hani aşırı bir tecrübem yok. Ama gene de çok keyif alıyorum şu anki süreçten. Yol güzel, yeşillik vesaire. Yani umarım sizler de izlerken aynı keyfi alırsınız. Dolayısıyla biraz böyle insanın hayal ettiği bir şeye ulaşması çok keyifli, bilmiyorum. Genelde gençlerin böyle biraz daha R25 hayalleri oluyor. Ya da işte şu son dönemde böyle şeyi çok görüyorum, yani duyuyorum. XADV'yi alabilsek keşke falan diyen böyle bir scooter tayfası var. Biraz farklı bir bakış açısı getirdi scooterlara gerçekten XADV. O da keyifli bir motosiklet.
Dolayısıyla böyle hani baktığınızda hep herkesin bir hayali var. Yani bir yola çıkarken bir şeyin hayalini kuruyoruz, bir şeyi hedefliyoruz. Şu an ben gerçekten hayal ettiğimi yaşıyorum. Bu da çok güzel bir şey, çok keyifli, inanılmaz büyük bir haz bence insan için. Ya, tabii ki daha iyisi var mı? Ben şeye inanmıyorum. Hani bir başkası V4'e biniyor olabilir. V4 çok güzel bir motor olabilir. Genel olarak her şeyiyle gerçekten keyifli bir motosiklet olabilir. Zaten hani bunu benim söylememe ya da bir başkasının söylemesine gerek bile yok. Ama o motor bana uygun olmayabilir. Ben sevmeyebilirim. Gereksiz hızlı geliyor olabilir. Ya da ne bileyim gereksiz konforlu geliyor olabilir. GS mesela. İşte bu bakış açısı ya. Orkun Olgar'ın bir şeyi var, konuşması var. GS'le ilgili olarak da. Yani GS inanılmaz konforlu, inanılmaz işte teknolojik bir alet. Ama diyor bana göre değil. Yani ben öyle bir motosiklet aramıyorum. O yüzden böyle herkesin hayal ettiği motosiklet farklı olabilir. Yani şimdi aranızda şey diye düşünen de vardır. Ya XADV'ye 900 bin lira para mı verilir? Gerçi son şeyi bilmiyorum, fiyat listesinde nedir bilmiyorum ama 800-900 civarı bir şeydi galiba. Abi, para mı verilir, onu vereceğime atıyorum işte Yamaha R7 var 600 bin liraya, onu alırım. İşte bu süper sport senin hayalin, o arkadaşa uygun değilmiş gibi. Ya her motorcunun ya da her motosiklete başlayanın bir motosiklet hayali var. Önemli olan bu hayale ulaşabilmek. Belki de ulaşamasam bile en azından motosiklete binebilmek bile bence çok büyük bir lüks şu an bu ülkede. Fiyatından bağımsız olarak söylüyorum. Yani MTV'si, zartı zurtu şu an bu motosikletin senelik, yani Ducati Multistrada V2S'in 2024 model, bu motosikletin senelik MTV'si 4808 TL. Neredeyse 5000 lira. Dolayısıyla hani burada mesela bu motosikleti bu parayı verene kadar ben şu arabayı alırım diyecek olan bir ton insan var. Ya da ne bileyim tam tersi ya da şu motosikleti alırım diyecek olan da insan var. Ya dolayısıyla biraz böyle kişisel tercih. Çocuk kullanıyordu lan arabayı. <laughs> Ya bu köyde de, ya hepimiz köyde öğrendik. Ben de köyde öğrendim. Şimdi yalan yok. Neyse. Dolayısıyla herkesin hayal ettiği kendine diyebilir miyiz? <laughs> Biraz böyle şey oldu, genel geçer bir kural oldu ama şey söylem oldu ama herkesin hayal ettiği kendine abi. Kim ne hayal ediyorsa ona binsin. Ya bir de şey muhabbeti var ya, ben ona da çok üzülüyorum. Böyle işte bir genç gitmiş bir kafeye oturmuş, kahvesini içiyor, motosikletini böyle gözünle görebileceği bir yere bırakmış. Tam o bıraktığı yerde de bir tane yaşlı amca O işte kahvesini içerken gitmiş motosikletin yanına amca. Motosiklete bakıyor ve hani hayal ediyor ya da beğeniyor, inceliyor motosikleti. Hemen onu böyle arkadan video çekip işte hayallerinizi ertelemeyin, işte anı yaşayın gibi hani böyle carpe diem kafasıyla yapılmış şeyler. Ya bu çok haklı bir söylem. Anı yaşamak çok önemli. Ama anı yaşarken de hani keşke istemek yeterli olsa bazı şeyleri. Şimdi bir ailesi olan birisiyle atıyorum benim durumum bir değil. Ben bekarım. Dolayısıyla bekar olduğum için çok daha rahat hamle yapıyorum. Benimle <laughs> abi yani ilginç. Çok daha rahat hamleler yapıyorum. Dolayısıyla hani evli ve çocuklu bir arkadaşım benim kadar rahat değil. <laughs> Bunlar gerçek. Şimdi bu gerçekler doğrultusunda bu çocuk nasıl yaşasın hayallerini? Nasıl hani desin ki ben bu hayalimi <laughs> yaşamak istiyorum? Diyemiyor. <laughs> Ya da işte atıyorum bir tane arkadaşım var, eşine araba almak zorunda mesela. Yani motosikleti çok istiyor. Ehliyetini de aldı ama alamıyor. Neden? Çünkü eşine araba alması lazımdı. Eşine araba aldı ve onun borcundan <laughs> dolayı alamıyor. Ya bunlar hayatın gerçekleri. <laughs> Şu an serinledim. <laughs> Mükemmel. Biraz da kullanalım. Ya ben motosiklette gerçekten hayal ederken bu yolları hayal ettim hep motosiklet kullanırken. Bilmiyorum, şu an kendi motorumdan da çok çok memnunum. Belki ilerleyen dönemde ya ben çok böyle aşırı motosiklet kullanan biri değilim. Öncelikle onu söyleyeyim. Dolayısıyla haftada bir iki anca binebiliyorum. Ve hani arabayla uzun yol seyahati daha mantıklı buluyorum. Yazları özellikle. Kışları zaten motosiklet. Hani soru işareti. Aklımda sürekli yeni motosiklet dönüyor bu arada. Herkeste olduğu gibi. Ben motosiklet çok seviyorum aslında. Çok da memnunum. Ama herkesin olduğu gibi ben de bütün motosikletleri süreyim <laughs> istiyorum. Bütün motosikletlere bakayım istiyorum. Hatta işte test sürüşlerine gittim biliyorsunuz, Honda'nın NC750X'i sürdük.
Hani böyle daha farklı motosikletler de süreyim. Hep süreyim, başka şeyler görelim. Yani böyle bir isteğim var. XADV'yi aşırı merak ediyorum yani. Çok değişik bir motosiklet mesela. Ya bir de boyum da uzun. Hepsi hangisi olacak, hangisi olmayacak bunu da düşünüyorum. Şimdi atıyorum 1.75 adam olsam 1.75 adam diyecek ki bu bana olur, bu bana olmaz. Çatır çatır yapıştırıp geçecek zaten yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Evet, sizlerin hayalindeki motosikletler neydi? Ulaşabildiniz mi? Hala daha hayal ediyor musunuz? Bir yandan da şöyle de bir gerçek var. Hayal ettim dediğiniz motosiklete ulaştıktan sonra daha fazlasını, daha farklısını, ya bir şekilde bunu da tecrübe ettikten sonra hayalinizde daha farklı bir motosikletle canlandırıyorsunuz. Çünkü motosiklet gerçekten yaşayarak tecrübe edilen bir şey. Hani böyle birinin anlatmasıyla olmuyor, olmaz. Herkesin yaşadığı aynı şey değil. O yüzden herkes yaşadığındaki oluşan hissiyatına göre bir motosiklet hayalini tekrardan değiştiriyor olabilir. Mesela ben racingleri çok güzel buluyorum. Ya inanılmaz güzel görünüyorlar. Hele bu Instagram'da editli meditli falan böyle yapıyorlar. BYK Motovlog var mesela, o keza. Onun motosikleti bile kapladı, mor kaplamış falan. Ya çok keyifli görünüyor bunlar. Ama gerçekten emin olamıyorum mesela, hani acaba kullanabilir miyim, olabilir mi? Belki de gün gelecek Multistrada'yı satıp bir tane Panigale alacağız ya da bir tane belki R9 alacağız. Belli mi? Belli olur mu? Olmaz. İki teker selamlaşmasında yaptık. Bu arada selamlaşma ile alakalı, özellikle motosiklet selamlaşması ile ilgili olarak bir önceki videoma yukarıdan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Gene o meşhur manzara şimdi karşınızda. Gerçekten harika. Tam şöyle bırakacağım. Herkes görsün bizi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir manzara ile bitirmek istedim videoyu. Ya böyle motovlog tarzı vloglar hep gelecek. Kendim motorla dışarı çıktığımda böyle aklımda olan konuları ya da o an aklıma gelen bir şeyi konuşarak videolar atacağım böyle. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Herkesin hayal ettiği motosiklete ulaşmasını diliyorum. Umarım gönlünüzce olur. Kendinize dikkat edin. Sevgiler.